Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, Talk Show'umuzun ilk bölümüne hoş geldiniz hepiniz. Abi, teşekkürler. Teşekkürler. Talk Show'umuzun ilk günü benim çok eski üniversiteden arkadaşım, müzisyen Dora Bey de bizimle beraber. Davulcumuz yani, gördüğünüz gibi henüz davulu yok. İnşallah alacağız ona davul. Yavaş yavaş toparlayacağız. Çünkü bu düşük bütçeli bir talk show.
Dora'yı Dora yakın oturttuk ki <laughs> yabancılık şey. <laughs> Çok saçma. Benim niye hiçbir şeyim yok?
Neyse, en azından Dora'nın ani reaksiyonuna bateri çalman tamam, güzel. Espri yakaladığına sevindim abi. Şimdi arkadaşlar.
Şey, bir sorun var öncelikle. Düşük bütçeli ya bu.
Evet.
Benim hiçbir kıyafetim olmayacak mı? Sen çok güzel oldun.
Bebeğim sen dedin ya, ben evdeki gibi olmak istiyorum.
Bebeğim. Ben evdeki gibi olmak istiyorum dedim. Bu doğru.
Çünkü zaten evdeyiz.
Çünkü evdeyiz. Niye giyindim?
Ama gördüğünüz üzere bütün bütçeyi masaya ve artı Dora'ya harcadık. Dora'nın baterisi gelince daha çok alacakmış.
Şey bu benim. Dora her video gelse ya benim şık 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 şık.
Yap şık şık. Tabii ki de talk show'un olmazsa olmazı bir konuğumuz var. Dur bir saniye, bir dakika dur.
Var. Durun bir dakika. Şeyimiz yok mu? Kart.
Konuğumuz bakalım kim olacak onu anlatacağız.
Hemen geliyor. Orkun Işıtmak.
Hayır böyle değil ya. Bir dakika ama bu öyle olmayacak. Bir saniye dur şimdi keselim onu. Tamam durdurduk. Evet. Ben seni sunmayı unuttum ilk şey olduğu için ama şimdiden söylemek istiyorum. YouTube'un prensi, 0 TL ile günlerini geçiren ama bir yandan da kripto zengini olan süper cimri kardeşim Orkun Işıtmak geldi.
Hoş geldin.
Orkun Işıtmak, ya, seviyorsunuz Orkun'u.
Selam.
Seviyorsunuz.
Bak şuradaki grup özellikle benim için gelmiş bence.
Karadeniz Üniversitesi'nden gelmişler. Rize Teknik Bölümünden, öyle bir bölüm vardır inşallah. Hepiniz hoş geldiniz. Pankartları görüyorum orada. Boğaziçi'nden gelen var.
Evet, evet.
Haliç Üniversitesi'nden gelenleri görüyorum. Hoş geldiniz.
Kocaeli Üniversitesi gelmiş.
Gelmiş. İstediğin üniversite varsa sorba morba yapıştır, hiç önemli değil yani.
Var mı sevdiğim
<laughs>
Neresi olsun.
bir sen?
Ben <laughs> yok.
Var mı anlaşmalı olduğum bir üniversite?
Benim bitirebildiğim bir üniversite henüz yok.
Dur oralara geleceğiz. Hiç oralara gelme. Ben şimdi seni araştırdım geçmişini.
Evet. Tamam.
Benim tanımadığım Orkun'u gördüm burada. Önce ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Evlendin.
Evlendim. Yeni albüm çıktı.
Evet.
Yeni sinema filmi yaptık. Güzel gidiyor.
Ne filmi yaptınız be?
Sevenlerimizi her zaman bekliyoruz.
Ya rol yapıyor ya. Hani çıkıyorlar ya öyle yapıyorlar ya, onu diyorsun değil mi?
Ha, talk show'da öyle olmuyor mu?
Tamam canım, ben de biliyorum be.
Kanka senin hayatında bir şeyler oluyordur.
Benim hayatımda hep bir şey oluyor.
Anlat onları bize.
Kripto tarafında bayağı bir iş yapmaya başladım.
Evet.
Orada hani bir yıldır yatırımcı olarak tohum seviyesindeki projeleri bulup aslında onlara yatırım yapıyordum.
Tamam.
60'ın 70'in üstünde projeye yatırım yaptım ben. Projeleri hem Hem ajans gibi.
70 mi?
Evet.
Yüzde kaçında kazandın?
70 taneden 2 tanesinde zarar ettim. Diğer hepsi çok memnun etti beni yani.
Çoktan kastımız yüzde kaç x?
Minimum 5x, maksimum 300-400x'ler görüyoruz.
Kaç x mi? Fırat yıkık şu an.
<laughs> Tuşe vur yavrum.
Yıkık bir vuruş olsun ama. <laughs>
Ceyda'ya da Litecoin almıştık. O ondan sonra Litecoin bir daha hiç çıkmadı. Bir daha hiç görmedik yani ne olduğunu.
Ben kapanış özeti şeyi olarak aldım, dahil oldum.
Vallahi helal olsun gerçekten.
Kartların ters yalnız.
Ha pardon. Ters basmışlar çünkü. Aleyna'nın bu ters basılmış.
<laughs> İçinde de sorular ters herhalde.
Galiba bakayım. Yok tamam pardon. Arkadaki tersmiş, özür dilerim.
Bunlar bizim mi? Ben konuk gibi miyim?
Sen sunucusun aşkım, soru sorabilirsin.
Ha tamam. Merve nerede?
<laughs> Merve çalışıyor. Merve işte ondan gelemedi, istiyordu gelmek o da. Belki birazdan yetişir.
Merve ne iş yapıyor? Hiç söylediniz mi bunu? Anlattınız mı?
Camcı.
Merve camdan kaykay yaptı bir.
Evet.
Hii, muhteşem.
Hemen size verelim bir tane buraya.
Hemen verin.
Bir dakika ne?
Tamam.
Gerçekten mi camcı?
Evet.
Aha, bildiğin camcı.
Üflüyor camları.
Hayır ya. Cam üretimi yapıyorlar. Beyaz eşya camı üretiyorlar. Mesela onların bir ürünü daha var işte şey cam böyle board var mesela.
Bana nasıl verecek?
Merve hep anlatır. Çok güzel şöylesindir böylesin. Hiç görmedim. Hiçbir fikrim yok. Bir tane vereceğim dedi, vermedi.
Neden Merve ile beraber çalışmıyorsunuz? Merve reklamcı değil mi? Senin reklamını yapsın.
Evet ama ben şeye karşıyım abi, böyle hani karı koca.
Pardon? Bir daha söyle ne?
Çok pardon.
Siz çok farklı işler yapıyorsunuz oğlum.
Çok farklı gerçekten alanlarımız ama asla alakalı.
Biz Merve ile birbirimizi boğarız. Merve beni kesin öldürür yani.
Ha, Merve problemli diyorsun yani. Hazır burada yokken bunları konuşalım.
Bir şey her söylediğimi çarpıtacak mı?
Evet.
Peki abi çalışmasından memnunsun. Güzel gidiyor her şey.
Saçma.
<laughs> Evet.
Hayır yani ben hep şöyle hayal ediyorum yani. Sen diyorsundur ya Merve sen reklamcısın.
Ben Merve'yi her Allah'ın günü yalvarıyorum. İşinden kalan vakitlerde bazı farklı şirketlere danışmanlık veriyor Merve. Merve diyorum bak senin bir saatin bile varsa dışarıya harcayabileceğin, emeğini verebileceğin, gel bana harca. Böyle bir cevher varken, böyle bir zeka varken bende niye değerlendirilmiyordu? Niye el alemin işine destek oluyorsun diyorum.
Soru falan oyun bir şey?
Oyunlarımız olacak arkadaşlar. Onlara geleceğiz.
Çok güzel oyunlar var.
Ceyda sorularını hazırlamamış. Dün gece söyledim.
Bana yok mu? Şöyle saçma sorular hazırlamıştım çünkü.
Lütfen.
Mesela Merve'nin en sevdiği makyaj <laughs> malzemesini biliyor musun gibi salak sorular sordum. Sonra Fırat bana dedi ki bu soruları niye soruyorsun? Bunları herkes birbirine soruyor zaten. O yüzden ben dedim ki ben soramayacağım galiba.
Seni pas mı geçiyor? <laughs> Nasıl ya? Herkesi sormadı, bir tane soru gelmedi mi? Bak. <laughs>
Sen bana bir tane sorundan ver, ben o sırada sorayım.
Şimdi sen bu işe ergenlikteyken başladın. Ben yıllar önce girdim Facebook'ta eski ergenlikte yazdığım şeylere baktım, kendimden utandım. Herkes ölmüştür bu. Hepsini sildim. Seninkinin hepsi ortada duruyor.
Evet.
Kakam geldi benim diye tweet atmışsın.
Ne zaman atmışım bunu?
2013 abi. Çok da geç değil ha.
Zaten 25 yaşındayım ben. 8 yıl önce 17 yaşındaymışım ben.
Doğru tamam.
Sen 25 yaşında mısın? Keşke yaşını sorarak başlasaydım sorularıma.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Birinci seviye.
Kaç gösteriyor?
Arada vursan ya.
Sen gülmeyeceksin oğlum, vuracaksın.
Duymuyoruz ki abi.
Siz duymadığınız için.
Dora bombastik gülüyor. Ben çok mutlu oluyorum biri güldüğü zaman.
Vur bakayım.
<laughs>
Bak ses bu, bak bizim duyduğumuz ses. Yap.
Ben o kaç yaşındayım Ceyda? 36 mı oldum?
Başını da bana sorma artık ya. <laughs>
Ya bu kadar zaman içerisinde senin kadar işkolik çalışan adam zor gördüm.
Evet, biz kendimizi işkolik zannederdik.
Fazlasın abi sen. Oğlum zaten 70 coin'in 65'inden kar etmiş.
Yine coin'e bağladı ya.
Yeter daha. Azıcık dizini kır evde otur. Bu kadar çalışılmaz ya. Bu çok yorulmuyor musun sen ya?
Ben çalışmayı seviyorum abi. Bir sürü iş yapmam lazım aynı anda ki benim içim öyle rahat etsin.
E bizi de sok o işlere be Orkun.
E soktum bir tane seni.
Tamam daha çok gelelim abi.
<laughs> Allah Allah, yetmiyor.
Kaç kişi çalışıyor yanında?
20.
Yuh.
İçlerinden birini kovacak olsan kim olur? Hadi şimdiden söyleyelim de öğrensin arkadaş.
<laughs> Yapma.
Ya vardır ya bir tane.
Hepsini seviyorum ya.
Bir tanesini diyorsundur ama ya aslında bu gerek yok da hadi sevdiğimden tutuyorum.
O yüzden de söylemelisin şimdi mantık olarak.
Yok vallahi gereksiz bir adam.
Vallahi mi yok?
Vallahi kim o?
25 kişi çalışıyor.
20 diyorum, 25 diyor.
Biraz daha adam al, istihdam sağlarsın. Peki 20 kişi ne yapıyorlar yani?
Abi prodüksiyon var. 7 kişi prodüksiyon ekibi zaten. Bir çekimi ayar...
Lan ne prodüksiyon? 0 TL yapıyorsun her şeyi. Para mı dönüyor orada?
<laughs> 0 TL'ye video.
Yarın şeyle Tuna ile Ceren'le sushi yeme yarışması yapacağız.
Yani sushicinin edeceği zararı tahmin edebiliyor musun?
150 sushi ne?
Ben inanılmaz edecek. Tuna 250 tane 300 tane falan yer diye düşünüyorum.
İkisi de yiyor yani. Ya o yüzden olmuyor senin iş. Ha anladım.
Çok ya, nasıl yiyecek onu ya?
Yiyorlar aşkım. Sen hiç izlemiyorsun değil mi Orkun'un o videolarını?
Bir keresine bakmıştım.
Yani işin garibi orada.
<laughs> Bir gelmeden bir bakaydım bari. <laughs> Gerçekten 3 yıl önce 3 kişiydik. 5 yıl önce 2 kişiydik. 6 yıl önce 1 kişiydim ve öncesine kadar yani.
Kanka işi öğrenmek için soruyorum ya.
4 tane kurgu var. 7 kişi prodüksiyon yapıyor.
4 tane kurgu mu var?
Evet. Oğlum biz 3 saat 4 saat footage çekiyoruz. Ham görüntü 4 saat oluyor bizde. Onu...
Allah'ına şükürler olsun bunu bana söylediğin için teşekkürler.
Utku!
Utku! 1 saat 1,5 saat gönderince ağlıyorsun, mıy mıy ediyorsun. Adam 4 saat görüntü gönderiyormuş ya.
Utan! Bizimki öyle ya.
Ama adam tek başına yapıyor. Bizde 4 kişi yapıyor.
Kanka sen de işte 4 saat.
Utku haklısın.
Hayır değil. Bak 4 saat 4 kişi, 1 saat 1 kişi.
Tamam, haklı o zaman.
Haftada bir video mu kurguluyor?
2.
Bizde adam başı yarım video düşüyor. Sizde adam başı 2 video düşüyor haftada.
Burayı kullanma Utku.
<laughs> Utku duydu zaten bunu. Utku kullanmasın istiyorsan.
Şimdi ben eski tweetlerinle ilgili bir şey söyleyeceğim. Burada yeni yeni ünlü olmaya başlamışsın.
Evet.
Sitemlerini okuyorum sana bak.
Bir dakika, kakam geldi cevap verdim mi ben?
Abi o dönem ama Tarkan'ın çişi geliyordu. Senin de kakan gelmiş, ne olacak?
Evet. Tarkan'ın çişi geldi. Tarkan da linç edildi.
Ha, sen öyle yaptın. Sokakta karşılaşıp fotoğraf çekildiğim arkadaşlar. Büyük harflerle devam ediyorum. Neden Twitter'a koyup beni etiketlemiyorsunuz? Neden?
Ya canım. Çek bizi, bizi bir çek.
Çek, ben bunu koyacağım Twitter'a. Etiketleyeceğim.
Abi o zaman hani ilk birkaç kişiyle fotoğraf çekildiğim için sokakta böyle. Onlar da muhtemelen çekilmişim. Koyun Twitter'a demişim ya, ben de sevindim, mutlu oldum işte ben de paylaşırım falan demişim muhtemelen.
He.
Onlar da paylaşmayınca sinirlenmişim ben.
Seyircimizden bir soru var.
Evet. Buyurun. İsim?
Ama seyircimiz yok. <laughs> Öylesine dedim ya, belki de sormaya da bilir.
Niye söylüyorsun?
Kim aşkım o ya?
Vur vur.
<laughs> Nasıl?
Vur kurtar kız vur.
<laughs> Sen nasıl anlamadın ya?
Başta oyun yaptık ya aşkım seyirci.
Ya sanki siz programı Dora ile birlikte yapıyormuş gibisiniz, anladın mı? Sen gülüyor, Dora gülüyor falan öyle gidiyor.
Oha çok iyi o zaman.
Bunlar süre yetmezse backup sorular. Ha gel gelelim şeye. Triat neydi o? Exatlon.
Exatlon.
Exatlon'dan anlat, iki macera bir şey anlat.
Gıybet anlat artık.
Gıybet anlat işte.
Ben dedikodu hiç sevmeyen bir insanım. Bana sabah anlatırsın dedikoduyu, akşam bende kalmaz o dedikodu. Abi o kadar çok dedikodu döndü ki yani beynim, IQ'm 50 falan azaldı.
Ay, çok sıkıcı.
Kesin azaldı yani. Full ona bunu demiş, bu buna yürümüş, şu şöyle yapmış, onun arkasından konuşmuş, onlar kavga etmiş. Sabah programı gibiydi.
<laughs> Kaç gün sürdü orada kalışınız?
21. Aynı kadro bir Survivor'a gidemezmişiz. 6 ay mı kalıyor? 5 ay mı kalıyor? Ne kadar kalıyor?
Survivor'da aç bırakıp yordukları için biraz daha rahatlıyorlardır. Hani çok mecalleri kalmıyordur. Siz orada şimdi aç kalmadınız değil mi?
Ben sunucuyum.
Onlar da yedi.
Bilemezsin.
Neyi bilemezsin? Öyle bir format yoktu ki.
Çünkü Fırat her şeyi atlaya atlaya izliyor.
Ben yalan yok. Ben sadece cezaları izledim.
Fırat ne yapıyor biliyor musunuz? Exatlon biz çıktı ilk bölümü izleyelim dedik. Böyle atlıyor ama <laughs> atlıyor. Cezaya gidiyor. Tam bir yani video atlayan gıcık şey izleyici gibisin Fırat.
Abi
Exatlıyor onu izlerken.
tarla başında bir dayak yemişsin sen. Ceyda dayak yemiş tarla başında YouTube videosu çekerken.
<laughs> Olabilir, mantıklı ama.
Değil mi çok?
Onu bir anlat bize.
Yani bence.
Ne olmuştur sence? Dur bakayım bir.
Ha, bakalım Ceyda ne düşünüyor gibi.
Bir Ceyda abi tahmin et. Sence ben nasıl tarla başında dayak yemiş o nasıl bir format, ne içerik yapıyordum?
İzinsiz birinin evini falan çekmiş olabilirsin ya da birinin ev turunu yapıyor olabilirsin.
Yok, ben şey yaptım. 30 gün boks eğitimi aldım. 30 günün sonunda 2 yıldır boks yapan bir boksörle kapıştım. Adamı dövdüm.
Ha.
Olay bitmiyor.
2 yıldır boks yapıyor ama profesyonel değil o, değil mi? 2 yıldır boks yapıyor sadece.
Evet, yok, profesyonel değil.
Tamam canım, profesyonel dövemezsin çünkü.
Hayır, devam. Şimdi biz bu videoyu yayınladığımız zaman insanlar diyecekler, lan sen ringde kapışmışsın da sokakta ağzını burnunu kırarlar senin diyecekler. Ben de o yorumu almadan dedim ki ne yapabiliriz?
Ha. Ben dayağımı yiyeyim.
<laughs> Tamam, tarla başından lokal hayatı boyunca orada kavga etmiş birini bulalım. Biz adamla boks maçı yapıyoruz. Tarla başında bir basketbol sahasının kafesinin içinde. Ben şeyi fark ettim. Adam bana vuruyor. Ah diyorum, burnum kanıyor. Ben adama vuruyorum. Adamın burnu yamuluyor ama adam sıfır tepki.
<laughs> Geri geliyor falan.
Sıfır tepki.
<laughs> Alışmış adam burnu.
Adam hayatı boyunca burnu yamulmuş çünkü adamın.
Adam kırılmıştır, şeyi yoktur, kemiği gidip geliyordur abi.
Round bitti, bizi ayırdılar. Ben arkaya gittim. Yerden su alacaktım. Arkadan bir tane hiç görmediğim bir sucker punch löps diye gözüme bir yumruk geldi. Çıplak bir elle.
Aa.
O adam değil. Dışarıdan başka bir manyak geliyor.
Bizim mahallenin çocuğunu dövüyor diye düşünüyor.
Kural dışı ama.
Aynen. Burası tarla başı lan, gebertiriz seni bilmem ne. Elinde floresan duvara vuruyor. Floresan kırıyor. Önüne yürüyor üstüme falan zaten. Sonra biz hemen arabaya atlayıp kaçıyoruz. Bunlar bizi kovalıyor.
Olaya bak ya.
Çok acayipmiş.
Ama biraz da yani belanı aramışın gibi bir durum var.
Evet. Yani şu anki aklım olsa hayatta gitmem.
Evet, sen
Tabii canım, bu gençlik enerjisiyle yapılacak bir hareket yani.
Benim evet gereksiz. Ben kimim tarla başındaki bir lokale kafa tutuyorum yani ben seninle boks yaparım diye.
yani tek başına olmaz, en azından bir ekiple gidebilirdin.
İşte 20 kişinin anladığını anladık şimdi.
<laughs>
Yaptım çok çok. Heh, tamam. İtalyan dili edebiyatı okumuşsun. Yersen ben inanmıyorum buna.
2 hafta okudum.
Bak belli yani, biliyorum yani hiç bir tane.
<laughs> Come ti chiami, mi chiamo Orkun, come stai, molto bene, o kadar.
<laughs>
Molto bene'yi öğrenmiş.
Peki şimdi bir de 2013'te takipçine ne diye seslendiğini biliyor musun?
Oyun yok mu?
Ne diye seslenmişim?
Orkun Canlar diyormuş.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Biz de canlar diyoruz ya.
Biz de canlar diyoruz.
Benim Orkun Canlar deme sebebi benim asıl gerçek adım ne?
Orkun Can mı?
Evet, Birleşik.
Aa.
Birleşik Orkun Can benim adım.
Oha.
Ya.
Orkun'un gerçek ismi nedir? Başlık mükemmel. Harika.
Aa!
<laughs> Başlık da çıktı.
Orkun'un gerçek adı ne? Bunu insanlar biliyor mu? Ona göre hype'layalım.
Çok eski olanlar biliyordur ya.
Şimdi
Bir tane de bana sor. Hoşuma gitti. <laughs> Yok mu böyle bir program, beni de çağırın.
bakayım bir dakika. Hı. Efendim. Problem oldu.
Ne oldu?
Nerede problem oldu? Bilgisayarda.
Nazarlık taksaydı keşke şöyle. <laughs> Şurada sallansaydı ya şöyle.
Bazı oyunlarımız var. Aralara sıkıştıracağız bu oyunları.
Buyurun hocam.
Harf Challenge diye bir oyun var, biliyor musun?
Ne o, harf alayım.
Yok, hayır o değil.
He al sen.
Ceyda'dan öğren.
Tamam.
Küçücük göster. 2, 2, 3, 5'te ancak.
Hemen benim telefonum nerede? Sevgili reji. Teşekkür ederim sevgili reji.
Sevgili rejimi.
Bizim de 20 çalışanımız var artık, dur.
Rejinin ne demek olduğunu herkes biliyor mudur? Rejisör. Kısaltılmışı. Sadece şeyi merak ettim. Bazen böyle reji diyoruz ya, hani insanlar acaba biliyor mu ne demek olduğunu diye.
Biliyorlar canım.
Tamam söylemiyorum lan ne olduğunu.
Artık alıştılar.
<laughs>
Söyletmedi ki zaten. <laughs> Aa, rejisörmüş mü diyecek adam. Şimdi R geldi burada, tamam mı?
Tamam.
Başlıyoruz.
Tamam. Reji <laughs> ismim.
İsminiz?
Rana.
Ne işle meşgulsünüz Rana Hanım?
Rejiyim.
Aa öyle mi? Şu an aktif bir dizide çalışıyor musunuz?
Ramo'da çalışıyordum.
Ama bitti o. Şimdi yeni iş yok mu?
Resetledim kendimi biraz.
<laughs> Çok iyiymiş bu.
Böyle yani.
Tamam. Ben de o kadar romantik olabiliyor muyum kocanla?
Tamam, sen de buraya
İstersen ol.
Tamam.
gelebilirsin tabii.
Ben de geleceğim oraya.
Evli miyiz?
Rast gelmedi henüz doğru insan. <laughs>
Kaç yaşındaydınız acaba?
Rehavet çöktü üzerime, o kadar yaşlıyım.
Peki haliniz vaktiniz yerinde duruyor. Rejide iyi para var galiba. Ortalama maaşınız nedir?
Rezillik ya, çok kazanmıyoruz.
Babanız, aileniz nereli?
Refah içinde yaşadıkları bir şehirde yaşıyorlar. Şimdi söylemeyeyim.
Neresi orası? Söyleyin, söyleyin.
Rize.
Rahatlıkla söyleyebileceğim bir şehir değil.
Tamam, bravo.
Bir şey diyeceğim, çok iyiydi. Çok iyiydi. Seyirciler, bir alkışlayalım Ceyda Hanım için.
Rita beni topu zannediyor olabilir mi acaba? Lan? Çok benziyorum şu an, baksanıza.
Allah oğlum bunu ikinci el aldık.
Olmuyormuş.
Bu programın bütün şeyini buna verdik arkadaşlar. Şunu da mobilyacı kullanıyordu. Modoka'da rica ettik, aldık.
Bu arada bir röportajımız var. Sokakta seni sorduk.
Aa evet.
Ne dediler?
O geliyor şimdi.
Bilmiyoruz.
Bakalım.
Bakalım ne dediler.
Mikrofon çalışmıyor ki. Arkadaşlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ama hiç tanımıyorum ki onu. Kim olduğunu bilmiyorum.
Çimen var burada. Arkadaşlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence başarılı bir YouTuber. Beğeniyorum videolarını. İzliyorum yani.
Başka diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Benim de yok. Arkadaşlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok eğlenceli biri olduğunu düşünüyorum. Video içeriklerini çok beğeniyorum ve severek takip ediyorum.
Luna Parklar açık mı? Arkadaşlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kendisi eğlenceli bir insan. Seviyorum yani. İzletiyor kendini.
Peki siz onu tanıyor musunuz?
Birebir tanışmadım.
Doğruyu buldum.
Orkun Işıtmak hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben çok seviyorum. İçerikleri de çok güzel bence. Çok güzel videolar çekiyor, değil mi? Sen ne düşünüyorsun?
Tanımıyorum. Kim Orkun Işıtmak ya? Ben daha ünlüyüm. Herkes beni daha çok seviyor.
Biz de seni seviyoruz canım benim, sağ ol. Geliyor, hazır mısın?
Evet.
Harfin G. İsminiz?
Gamze.
Öyle mi? Hiç benzemiyorsunuz ama isminizi kim koydu?
Gacının biri koydu.
Ha, büyük anneniz falan herhalde.
Büyük gacı. <laughs> Ne?
Ne işle meşguldünüz Gamze Bey? Beklemeyeceksin hocam.
Bilmiyordu. Bir daha başlasın konuk.
Tamam peki, bir daha hadi.
Konuk şeysi. Gastronom gibi diyebilirdin.
Evet.
Geldi Ş.
Eyvah şey çok zor. Ben biliyorum.
Ş.
Tamam.
İsminiz?
Şehmuz.
Şehmuz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz?
Yalan dünyadan geldim. Şehmuz vardı ya yalan dünyada.
Y ile başlıyorsun.
Y ile mi başlıyor yalan dünya bu? Böyle bir hata ilk defa görüyorum.
Elendin 3. Son hakkın.
T. İsminiz?
Tamer.
Tamer Bey, ne işle meşgulüz acaba?
Trabzon'dan tereyağı ihracat yapıyorum.
Çok güzel. İyi kazanıyor musunuz?
Tamamen iyi kazanıyorum.
Peki nerelerde satılıyor daha çok?
Tıknaz köşelerde satılıyor.
Bu tereyağı hangi hayvandan geliyor sizinkisi?
Tazmanya canavarının tereyağı geliyor.
Öyle mi? Aa, Tazmanya canavarı.
Evet.
Nereden ihraç ettiniz onu?
Tazmanya'dan.
Tabii. Bu aileniz ne işle meşguldü acaba?
Tır olsun, takı olsun.
Ha, bu ihracat.
<laughs> Takılıyor. T ile olan her şeyi yapıyor benim abi.
Evli misiniz?
<laughs> Takılıyoruz ya.
Kaç kardeşsiniz?
Kaç kardeşim? Ne diyeyim lan, gelmedi ki bir şey.
Tam iki kardeşiz diyebilirdin.
Ah, bu arada canlar size de bir şeyim var. Duyuyorsunuz arkadan kahkahalar geliyor. Biz onları stok bir yerden aldık. Ben bunu istemiyorum. Siz de bu programa katılın istiyorum. Tabii ki de sizi salona alamayacağım ama sizden ricam Instagram'dan duyurusunu yapacağız. Hepinizden bir şekilde kahkaha isteyeceğim. Onları bu videolarda kullanacağız arkaya. Güzel fikir değil mi?
Kimin kahkahası olduğunu da yaz bence altına.
Nasıl yazacağım oğlum onu?
Videonun sonuna yazarız.
Videonun sonuna yazarız.
Olur.
Nasıl yapacağınızı ben Instagram'dan size story atacağım. Hatta o hafta diyelim ki atıyorum Orkun gelecek. Siz hani işte Orkun seni seviyorum falan diye bağırabilirsiniz. Onları da koyarız. Böyle güzel bir şey olacak.
Güzel bence. Bence güzel.
Eğlenceli olur. Siz de dahil olur.
Evet, hep beraber çekmişiz gibi olsun diye. Çünkü düşük bütçeli yani. Onu da bedavaya getirmem lazım. O yüzden yani. Yoksa başka bir şey yok.
Güzel.
Şöyle bir oyunumuz daha var abi. Bunları yurt dışından çaldım. Zaten hepsini çaldım bunları.
Çaldım demeyeyim de esinlendik.
Esinlenmedim. Direkt aynısı Ceyda.
Ödünç.
Birebir mi aldın?
Birebir sor. Aynısını yaptım oyun.
Olsun.
Niye? Türkçesini de güzeldi.
Düşünmen yeter. <laughs>
Düşünmedim bile yani. Kanka şöyle, ben sana bir soru soracağım ve anında çok hızlı bir şekilde cevap vermen gerekiyor. Tamam mı? Hiç düşünme şansın yok.
Tamam.
Tamam mı? Hazır mısın? Işıklar kararsın. Hakikaten kararsın. Hafif karartalım. Şimdi burada böyle ağır dramatik müzik var. Çünkü orada da öyleydi.
Tamam.
Çok hızlı cevap vereceksin tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? Hazır mısın abi?
Evet.
Doğum gününde ne istersin?
Hediye.
Meyve suyuna benzeyen bir içecek.
Portakal suyu. <laughs> Ne demek meyve suyuna benzeyen bir içecek?
Kar yağdığında giyilmeyecek ne giyilmeyecek? Kar yağdığında ne giyilmez?
Sen sorabil de önce.
Süet giyilmez kar yağdığında. Evet.
Bir berber bir berber ne demiş?
Gel beraber berber dükkanı açalım demiş.
Bale yapan erkeklere ne denir?
Balet.
Sabah ilk ne yapacaksın?
Dişini fırçalayacaksın.
0 TL ile ne?
Herhangi bir yer.
Paran olsa ne alırsın?
Tesla.
Aha, açık etti değil mi alacağı arabayı? Bitti.
Daha yok. Kredi çekeceğiz.
Bu oyun güzel değilmiş, ben beğenmedim bunu.
Sen daha hızlı sordun çünkü. <laughs> Niye?
Hayır, bence orada script yazılmış orada.
Bütün talk show'ları yazıyorlar ya.
Ama ben yazamam ki, benimki doğal talk show. O zaman Ceyda sen bana sor, ben hızlı cevap vereyim.
Ben soru soramıyorum. Ben cevap verebilirim istersen ama.
Bizde var sorular.
Onlar başka şeyin soruları.
O bunlar gibi.
Ha o zaman biliyor musun?
Ha sen bize sor o zaman, tamam.
Oley, ben de oynamak istiyorum çünkü.
Hazır mıyız? Hızlı. Çorap nasıl kokar?
Şimdi bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Rita Çile'ye ne demiş?
Ne yapıyorsun?
Bir TL'ye ne alırsın?
Bir şey alamam.
Gece vızıldayan sineğe ne denir?
Üf be!
Limon neye sıkılır?
Bardağı.
Güzel. Bu kadardı. Bir sayfalık sorum.
Tamam. Başka bir oyuna geçiyorum. Bu çok güzel bir oyun. Ha, ışıkları açabiliriz çünkü gerginlik bitti.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten başarılı bir görsel. Bence bunu NFT yapıp satın.
Kime satacağım?
Bana. <laughs>
<laughs> Kim alıyorsa hocam güncel NFT'leri onlara satıver işte ya.
Şirket içinde dönüyor.
<laughs> Bu kadar 500 milyon dolarlık her ay NFT satılıyor.
Dur ya, iki dans edeyim şurada.
Birileri alıyor bunları. Alsın yani.
Tamam ben koyayım canlar.
Ne kadar yeter bu?
Yapma Ceyda. Kanka bak bu çok zor bir oyun.
Evet.
Mesela bu filmi 5 saniyede bu kelimeleri kullanmadan anlatacaksın.
Wachowski Brothers.
İstersen ben bir yapayım Ceyda'ya, sonra sen yap.
Tabii siz bir demo alayım ben sizden.
Tamam mı?
Ha tabu gibi anlatacağım. Tamam olur. Yeşil yazılar akıyor, kırmızı mavi hap var.
Matrix.
Evet. Makyajı çok yapıldı. Harley Quinn diye bir karakter var içerisinde. Hatta adam öldü
Evet.
Bitti.
başka...
Sus.
Neydi o? Harley Quinn'in o. Ben hiç izlemem. Squid neydi?
Squid mi? Düşün işte, o kadar izleniyor yani.
Joker.
Aa evet.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Hareketle de anlatabilirim herhalde.
Ha, yapabilirsin evet.
Evet.
3, 2, 1.
Köpekse baba, The God. The God mu?
The God.
<laughs> Godfather.
Allah.
3 saniyen var.
Bütün film kendi kendimi dövmüşüm aslında.
Bitti.
Neydi? Fight Club mı?
Evet.
Neydi ya deyip Fight Club'a da.
1 saniyede anlatacaksın.
Tamam ben başlayınca sen başlat bari.
Tamam öyle yapacağım.
Rüya içinde rüya görüyorum ya.
Bitti.
İşte Requiem for the Rapper'ı.
Hayır ya.
<laughs> Ne? Requiem for a Dreamer mı?
Truman Show. Ne?
Yeni, daha yeni olanı.
Yavrum ne yapıyorsun ya? Bitti senin saniyen.
Ha tamam pardon.
Şey Section. <laughs> Inception.
Satisfaction cevabıyla Ceyda bize.
Inception.
Evet dur görmeyeyim şu an.
Göz bizi takip ediyor. Her yerden bizi görüyor.
Frodo Baggins, Lord of the Rings.
Doğru.
Bitti.
Bir al. Başladı. Patronus.
Harry Potter.
Bravo. Oraya buraya ağ atan sağa sola yapışan.
Spider-Man.
Bravo. Benim hafızam yeterli değil. Her yer sürekli kayboluyorum suyun altında.
Zonk.
Nemo.
Bravo. Dur 3 saniye düşmem lazım. 3 saniye düştüm. Görünen tarafı görünmeyen tarafından daha küçük.
Titanic.
Bravo. 1 saniye yapacağım.
Star Wars.
Ama ses yapmak yasak.
Ne demek yasak?
Öyle programda öyle bir şey yok.
Gitmemiş. Ya niye yok? Sen yapacaksın şimdi Ceyda. Şimdi Ceyda izle.
Abi ben anlatamam.
Tamam.
Beni saymayın bu bölüm.
Hazır mısın? 5 saniyen var.
Senin oynadığın tek filme benziyor ismi.
Bir şey game. Ne game?
Bir cisim yaklaşıyor.
Komutan Logar.
Filmin adı ne oğlum?
Gora. Filmin adı.
Evet.
<laughs> Karakteri söyle. Zorunu yapmaya niyet.
Keşke şey deseydim. Sosisin içine konulan şeye benziyor deseydim. Evet.
3 saniyen var. Hazır mısın?
Fırat'a benziyor adam.
En fazla 3 kelime eder filmlerinde. <laughs> Ama adam değil, film.
Ceyda sus tamam yavrum, bitti süren ya.
Kim o ya? Sana benziyor.
Kanka bana benziyor ya.
Bak bak Fırat'ı övdüm.
Oğlum bak şu an daha çok benziyor zaten. Bak.
Ha. Behzatçı.
Behzat Ç'si ya. Behzat Ç'ye de benziyor muyum ben?
Kim?
Ya hani köpeğim var bak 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 şimdi bak. Ha ölmüş bu köpek, ölmüş.
Mesut Komiser mi?
O zaman çıkartayım silahımı da.
Mesut Komiser.
<laughs> Arka Sokaklar Mesut Komiser mi?
Kanka Mesut Komiser değil ya.
Hayır tamam ya, anladım. Selami.
Ya oğlum.
Kim abi bu?
Kanka bir bak neye benziyorum şu an ya. Bak hatta şöyle yapayım senin için. Bak. Dur bu tam benzeteceğim kendimi.
Dik dur dik.
Bak.
<laughs> Şimdi Rita da geçti bakıyor. <laughs>
Benzemiyor muyum?
Kime benziyorsun?
John Wick abi.
Ha ben niyeyse Türk düşündüm.
John Wick'e benzemiyor muyum ben kanka?
Hayır ben Türk'le limitliyoruz sandım. Keanu Reeves yoksa ilk aklıma gelen isim ya.
Benim karım çok güzel anlattı. Sen bilemedin Orkun.
Evet.
Güzel anlattım. 3 kelime ediyor 2 saniye.
Ben ama sokakta görsem gerçekten, yurt dışında görsem Keanu Reeves diye çekilirim fotoğraf. Ya şu kostümle özellikle son şeylerini izledin mi Unreal'a yaptıklarını?
Keanu Reeves.
Hepsini izledim. Her şeyini. Ben onun bayılıyorum. Çünkü birine benziyor. Telefonum şarjı bitti. Aleyna tutar mısın canım? Zaten bir saniye tutmakta bir şey yok. Kafandan bile tutarsın.
3 dakika süre tuttu, şarj bitti ya.
Ne yapalım? Düşük bütçeli talk show.
Bir saniyede mi?
Evet.
Evet.
Belli bir sayıda dönem askeri.
Ne? Ne dedi?
Ben hiçbir şey anlamadım. Belli bir sayıda dönem askeri mi?
Anlamışsın işte.
Belli bir sayıda dönem askeri.
Lan böyle bir cümle yok. He! Oha çok zekice karıcığım ama çok zor ya.
Belli bir sayıda dönem askeri.
Abi film adı.
Bunlar bir küçük bir grup bunlar.
Bordo bereliler. Börü.
Kanka Börü'de Bordo'da bu günümüz. Dönem diyoruz. Dönem. Git gerilere git.
Yeniçeriler.
Daha da geri git.
Ha, samuray.
Samuray niye az kişi olsun kanka?
Samuray limitli ya, olur mu öyle şey? Son Samuray izlemedin mi?
O samurayların bitme zamanı. Son kalan samuray.
O sonuncusu.
Ölüyor hepsi. Öyle değil. Daha geri git. Kanka 300 Spartalı ya.
Ha.
Filmin ismine odaklan demek istemiştim.
Pardon.
Güzel söyledim ha, bir saniyede, aferin.
Pardon.
Sen güzel söyledin de çok zor ama. Benim aklıma geldi ama gelmezdi.
Hayır yani bir kılıç kalkan diyemedin. Tekme atıp çukura düşürdüğün adamı deseydin ne olacaktı?
Süper olurdu.
Teşekkür ederim.
Bravo, çok iyi olabilir.
Bu arada en az 3 haftalık like atıyor, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor. Bunlar candır. Vur yavrum. Bir de cancık.
Kapı çaldı.
Kapı çaldı, cancık işte anladın mı?
Bu tamamen kurgusal bir şey. Kapı aslında bilerek çaldı burada.
Orkun açıyor bizim evin kapısını bu arada.
Ya bütün can cancık konuşmam bitti. Canlara bir şey ritim ver. Tamam çok güzel. İşte cancık ritimsiz, duygusuz, aksak ver, çalışmasın o ritim. Bu nedir ya? Cancık böyle bir şey arkadaşlar. Canlar abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Zili bildirimi açtığınız için. İlk programımıza destek olduğunuz için. Ayda bir tane, 8 videodan bir tanesinde böyle talk show yapıp farklı konuklar almaya çalışacağız. Kim neden gelmiş ki ya?
Ne oldu?
Kargo gelmişti.
Kargolara bakıyorum.
Kargoları gösterdim ona. Öbür kargolar.
Talk show ya bu. Keyif alıyor musun? Nasıl talk show'umuz?
Tatlış bence. Biraz fukara talk show ama olsun.
Fukara mukara. Şimdi sen televizyona gitsen böyle rahat edemezdin ama.
Evet, edemezdim.
Enes'le niye küstünüz? Niye barıştınız ya?
Biz Enes'le her gün görüşüyoruz bu ara. Niye küstük? Yalan dedektör konseptim vardı benim.
Evet. Bir ara herkesi çağırırdın.
<laughs> Yalan söyledi diyor orada.
Şey oldu, bir gün Enes onunla format yapmaya başladı. Ben Enes'e üzüldüm bana söylemediği için böyle bir şeyi. Sonra biz küstük, konuşmadık.
He.
Sonra da barıştık zaten. İkimizin de hayvanlığı var ya. Ben de yaptım hayvanlık yani. Ben de laf ettim falan şey.
Bundan sonraki konuğumuz kim olsun sence? Kanka o yalnız her vuruş başına kuruş alıyor. Öyle anlaştık. Yok canım, şaka yaptım.
Tık. Hayır hayır hayır. Tık. Tık.
Çok yazıyor şu an. <laughs> Uzun mesafe.
Merak ettim. Sence kim olsun? Ben onu çağıracağım demiyorum.
Ben söyleyeceğim, alabilirsiniz alın abi.
Belki gelmeyecek olmadan.
Şey gibi olsun bu. Challenge'a davet ediyor ya insanlar birbirlerini. Dur ne deniyor ona? Bilmem kimi bu challenge'a davet ediyorum deyip.
Ona o deniyor aşkım ona.
Mecbur olarak da geliyor öbürü.
Benim aklıma komik bir iki tane konuk fikri geldi. Ben söylüyorum.
<laughs> Söyle gelmezse onların ayıbı.
Tamam. Kerem Bürsin.
Kerem Bürsin'in nesi komik ya?
Abi yarı Türkçe yarı İngilizce konuşuyor ya, ben çok gülüyorum.
Gelmesi komik olur bizim burada.
Ya aslında Kerem Bürsin gelse genelde o hep böyle daha konsept programlara çıktığı için onun böyle daha doğal halini görmek izleyicisinin hoşuna giderdi.
Ben Kerem Bürsin'e bir isim takmıştım.
Evet. Ne diye?
Kerem Bürsin. <laughs>
Şimdi gelmeyecek tabii ki de. Kusura bakma kardeşim. Sevgili Kerem.
Benim de adamlarım iyiydi. Benim bozmayın bari aramı.
Ama Kerem Bürsin çok mantıklı. Neyse ben buradan çağırdım şu anda.
Neden karizmatik haline büründün?
Keremciğim ortak özelliklerimiz var. Ben de hafiften jön sayılırım. Şimdi ben çağırmışım gibi düşünelim onu. Çünkü bende kontağı yok. Çağırmışım ben onu. Bakalım ne yazmış.
Var mı sizin tanıdığınız Kerem Bürsin'i tanıyorsanız yorumlara numarası falan atın bir arayıp sorarak bilmiyoruz <laughs> kardeşim.
Bakalım.
Kuzeni bizi izliyormuş, canmış. Niye çıkabilir abi, böyle şeyler çok çıkıyor.
Bu bölümde bize destek oldun. Geldin.
Evet, sağ ol.
Her zaman.
Masa ve Dora yatırımımızı yaptık. İşe yaramıştı. Takım elbise yeni aldım hep.
İnşallah parasını çıkartırsınız.
Fırat yeni aldık takım elbisesini, gömleğini, ayakkabısı vardı.
Yeni aldım.
Düğünde giydi, nikahta.
Bir de göstereyim şöyle. Sponsor değil ama olsun. Şeyden giyiniyorum. Ceyda Collection'da.
Bu şey değil mi üstündeki? Raşit Bazı bağlı.
Yok be oğlum.
Öyle öyle.
Raşit de bazı bağlı bazı değil. Onu tercih ettiğim zaman sıkıntı çıkıyor.
Adam nasıl seviyor ya?
Ne yapacağı belli değil abi adamın, güvenemiyorum.
Müzisyenlerin ama sayısını arttıracağım arkadaşlar. Her bölüm elimden geldiğince bütçe ayırıp şuraya doğru sıkıştıra sıkıştıra. Belki bir iki ışık. Yavaş yavaş geliştireceğim. Stüdyoya kadar gidecek ama bu iş.
Bir de kartlara bastıralım ismini.
Ha evet. Sen şimdi diyeceksin ki benim geldiğimde nasıldı? Şimdi nasıl kocaman stüdyoya geçmişler. Dev gibi seyirciler. Buralar böyle hep yastık olacak kanka.
Ama kimse yok.
Hayalim o. Hepsinde oturacak bizim canlar. Cancıkları asla almayacağız içeri. Ücretsiz. Böyle eğlenecekler, gülecekler. Bedava hamburgerler dağıtılacak.
Ulan bana hiçbir şey ikram etmediniz.
Sen o zaman gene gelirsin.
Ben bir daha geleceğim. Tamam.
Dora böyle müzisyenlerin başında orkestrasının 1, 2, 3 hadi bakalım falan diyecek. Değil mi kanka? Onları yapacak.
Orkun son bölüm gelecek. Bir ilk bölümden bugüne neler olmuş konuşacağız hep beraber.
Vay be.
Aynen, eskiyi izleyeceğiz beraber.
Güzel olur.
Evet.
Güzel olur.
Benim hayalim bu arkadaşlar. Böyle olacak. Niye bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. O zaman
Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz yorumlardan destek olursunuz.
Görüşürüz.
Bak abi ilk boys.
Çıkışlar sağ taraftan lütfen. Teşekkürler.
Seyircimize bir alkış.
Aynen öyle. Teşekkürler.
Orkun Işıtmak yok ki burada. Beni duymaz ki o.